Gelsin Fatma Hanım.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Oo, bakalım neler yapıyorsunuz. Oo.
Lahana sarması, karnıyarık.
Lahana sarması. Lahana sarması ve karnıyarık. Lahana sarmasının içini bir anlatabilir misiniz?
Kıyma, pirinç, soğan, maydanoz, nane, karabiber, salça ve yağ.
Evet. Ve dikkat ettiğim kadarıyla çok ince sarıyorsunuz. İçi bile gözüküyor. Bakın sayın seyirciler, sevgili takipçiler, pirinçlerin taneleri bile gözüküyor.
Usulü öyle.
Ellerinize sağlık. Bir de burada tezgahta karnıyarık görüyorum. Evet. Patlıcanlar kızarmış. Fatma Hanım, bir de karnıyarığın tarifini alayım sizden.
Soğan, soğanı biraz suda soteliyoruz.
Evet, çok değişik bir yöntem. Genelde yağla kızartıyorlar ve bu lezzeti vermiyor.
Evet, soğan. Hayır, ben yağ kullanmıyorum. Onu suda birazcık öldürüyorum.
Öldürüyorsunuz.
Üzerine kıymayı koyuyorum. Kıymayla beraber tekrar kavuruyorum. Ondan sonra biberini, soğanın şeyini koyuyorum. Karabiberini koyuyorum. Maydanozunu koyuyorum. Tuzunu, karabiberini. Hiç yağ koymadan.
Domat hiç yağsız domates rendeliyor musunuz?
Domates rendeliyorum lezzet versin diye bir tane.
Ben yaparken dikkat ettim. Bir fincan kadar da su koydunuz galiba.
Evet. Pişsin diye, çiğ kalmasın.
Kızarmış patlıcana dolduruyoruz.
Zaten içine dolduruyorum. Üzerine domatesini, biberini koyup salçalan tuz eritip biraz yağ koyup üzerine fırına atıyorum. Hepsi bu kadar. Afiyet olsun.
Sayın takipçiler, yani herkes karnıyarık yapar ama Fatma Hanım'ın karnıyarıklarını yiyen ben karnıyarık yememişim der. Biraz sonra yağ ve salçayla tuzla sosu dökülecek ve fırına girecek. Üstü kızarınca afiyet olsun. Fatma Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok meşhursunuz siz bu ev yemekleri konusunda, tencere yemekleri konusunda. Bir dahaki röportajımızda görüşmek üzere.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederim.
Takipçileri bir el sallayın. Bizimle kalın.
Teşekkür ederim.